Evet, yeni videodan hepinize selam arkadaşlar. Gece saat şu anda on iki buçuğa geliyor ve ben Terrifier'ı ikinci filmini az önce son bir saatini geçmek kaidesiyle bitirdim. Şimdi abi ben hayatımda birçok saçma film izledim. Birçok gereksiz film izledim. Ama bak birini geçtim, ilk defa izliyorsun. Birini de Terrifier'la Art karakteriyle bir tanışıyorsun. Öncesinde bir onun kısa filmi var. Orada tanışıyorsun onunla. Ben bu kadar gereksiz bir film daha bak izlemedim ya. Öyle söyleyeyim sana yani. Abi bu filmin bir kere Sienna ve ailesine bunun niye musallat olduğuna dair bir şey bulamadım internette. Ya varsa bir şey beni aydınlatın abi yorumlarda. Vallahi delirdim izlerken ya. Niye Sienna'nın kardeşinin anasının peşinde bu? Neden? Abi şimdi film biliyorsunuz böyle bir başlıyor. Bir bu e, ilk filmin bittiği yerden bu adli tıp morguna geldiği yerde canlanıyor tekrar. Demonik bir karakter biliyorsunuz. İçinde bir iblis var. Canlanıyor. Ondan sonra oradaki arkadaşı öldürüyor. Oradaki arkadaşı da bir yani bir değil, her, ya bir herkesi bir değişik öldürüyor. Yani amcayı çekiçle kafasını patlatarak öldürüyor. Yani öldürmek de değil yani. Başka katlediyor herifi. Neyse oradan çıkıyor abi, gidiyor. Abimiz çamaşır yıkamaya, çamaşırhaneye. O inanılmaz kan lekeleri, maskesinde kıyafetleri de beyaz, yüzünün makyajı da beyaz. Bu mükemmel kan lekelerini abi çamaşır yıkamacıda üç dolar atarak temizliyor ve oradan allı paklı çıkıyor tekrar. Oradaki bu arada gene de orada bekleyen adamı da öldürüyor. Ona da sopayı biliyorsunuz Vileda'nın kafasını saplayarak öldürüyor. Onu göstermiyorlar. Yani çıkarken görüyorsunuz onu. Neyse abi bu, bu filmin genelinde şöyle bir şey var. Sienna ve kardeşi babasının, ölen babalarının, kafayı yiyip ölen babalarının çizdikleri bir comic book'ta, yani bir çizgi roman, yani çizimler yaptığı bir kitapta Sienna'ya bir kadın kostümü yapmış. O da zaten o tüylü arkadaşı şeyi kanadı yapıyor. Halloween'da da o kostümü giyecek amacı o. Kardeşi de Art karakterinin e, şeyi olacak. Ne denir ona? Kostümünü giyecek. Ona annesi izin vermiyor falan. Sienna ve kardeşi bunu garip garip yerlerde görmeye başlıyorlar abi filmde. İşte nerede görüyorlar ilk? Bir e, şey satan, ne deniyor ona? Böyle korku oyuncakları satan. Türkiye'de olmadığı için bu dükkan adını bilemiyorum şu an. Yani böyle maskedir, işte Halloween parti oyun eşyaları, parti araçları satan bir yerde karşılaşıyorlar bununla.
Artık karşılaşıyorlar mı, denk mi geliyorlar, o oraya bilerek mi geliyor? Yani buralara kadar soru işaretiyiz. Ben şimdi geçmeye başladığım yere kadar zaten söyleyeceğim size. Neyse abi burada en son bu işte kızcağız bir şey alacak, para çıkışmıyor, çantayı açıyor. Çantayı elli saat boşaltıyor abi. Onu çıkart, bunu çıkart. Ya kapıda ka- şeyde arkanda Art var, korktuğun karakter var. Sen çantadan orkidimi çıkartayım, cüzdanımı çıkartayım, işte onu çıkartayım, bunu çıkartayım, şunu çıkartayım, onu çıkartayım. Arkada bu bu arada takılıyor. Gözlük takıyor, arkaya dönüyor, bakıyor arada. Gözlükten şeyler çıkıyor böyle falan. Art orada takılıyor. Abla parayı ödüyor, uzuyor. Ondan sonra Art da bu şeyi, e, bisiklet kornasını buluyor orada. Onu geliyor kasaya koyuyor. Zenci adam da diyor ki şu kadar şu kadar. Bu şaklabanlıklar yapıyor falan. Tabii Arap çocuk da şey diyor buna, zenci. İşte seni bak şimdi öldüreceğim bak diyor. Git buradan falan. Abi Art da ne yapıyor? Bir saniye diyor. Torbaya eğiliyor abi. Torbanın içinden saçma sapan envanterler çıkartmaya başlıyor böyle.
Sir, what are you doing? All right, sir.
En son abi bu, bu kanlı paralar çıkartıyor falan derken zenci buna bir ha- şey yapıyor, bir konuşmada yani bir argümanda bulunuyor. Diyor ki yani sen şimdi ya, ya sana kayacağım diyor yani. O arada da Art abi şişeyi alıyor, bunun gözüne sokuyor. Bu zenciyi orada öldürüyor. Şimdi bu zencinin ölme sahnesinde ve birçok ölme sahnesinde kullandıkları şeylerin zaten maket olduklarını biliyoruz ama beni bu filmden soğutan şey ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Beni bu filmden soğutan şey karakterlerin ölümcül darbeler almalarına rağmen bağırmaları. Yani adamın gözüne şey sokmuş, şişe, kafasını yarmış. Adam hala oynuyor abi. Gözler falan oynuyor böyle. Oğlum öldü lan o. Ölmesi lazım yani. Normal şartlarda. Sonra en son boğazını kesiyor, bitiriyor. Neyse devam ediyoruz abi. İlerleyen sahnelerde ne oluyor? Siena'nın arkadaşının evine geliyor. Kız kapıyı bir açıyor. Bu elinde poşetle kapıda böyle.
Thing. No, <laughs> I'm sorry. Really, no no candy for grown-ups. Come on.
Ondan sonra abi işte çok güzel kostüm. Kostümün çok orijinalmiş falan diyor. Kız neyse kapıyı kapatıyor. Bir garip geliyor çünkü üstü başı kanlı. Sahne bir değişiyor. Kız aşağıya mutfağa iniyor. Art mutfakta abi. Bu kadını bir öldürüş şekli var. Kadının önce Bir yaralıyor. Gözünü çiziyor şeyle. Ondan sonra kız içeri doğru sürünerek kaçıyor falan. Yok, koşarak kaçıyor. Bir şeyler deviriyor falan. Abi ondan sonra Art bunu saçından tutup aynanın karşısında kafa derisini kesip sonra bir çekiyor, kafa derisini alıyor abi. Kız hala çığlık atmaya devam ediyor orada. Dünyanın kanını kaybet, şeyini, kanını kaybetmişsin, gözün çizilmiş, oradan kan fışkırıyor falan derken kızı abi koltuğa yatırıyor, sırtını neşterle açıyor. Kız bağırmaya devam ediyor. Bak bu kadar acıda şoka girip bayılmadı. Hala bağırmaya devam ediyorsa ben burada böyle izlerken böyle televizyona bir şeyler atmamak için zor tuttum kendimi. Yani böyle elime geldi bardak ya. Yanımdaki bardağı alıp fırlatacaktım televizyona. Neyse. Abi ondan sonra kız kızın kolunu ters çevirip kolunu kırıyor. Kolunu kopartıyor sonra. Oğlum o kolu testereyle keserek oradan alamazsın. Bırak elle kopartmayı. Şimdi bana diyecekler ki ya abi bu şeytani bir karakter, çok güçlü. E çok güçlüyse Sienna'dan niye meydan dayağı yiyor filmin sonunda? Çok güçlü madem. Neyse. Abi bu kızı patates ediyor. Kız, ben diyorum ki öldü herhalde. Bitti yani. Ekran bir değişiyor. Kız yerde telefona doğru sürülüyor böyle. Kolu yok. Sürünüyor. Bir kere bak bu kol buradan koptuktan sonra senin atar damarın koptuysa eğer senin ölmen iki üç dakika sürer. Yani direkt şoka girersin. Kan kaybından da geberirsin yani. Yani bunu böyle tamam yaptın da aga o kolu orada kopartma bari ki millet çıkıp da konuşmasın anasını satayım yani. Neyse abi kız telefona gidiyor, sonra ayağa bir şeyler oluyor. Ha Art elinde asit ve tuzla geliyor. Çamaşır suyu ve tuzla geliyor. Bak, kızın üstüne çamaşır suyu döküp yaralarına tuz basıp ovuyor. Sonra abi kızın annesi içeri geliyor. Sonra annesinin kafasıyla kapıya gelen çocuklara şeker ikram ediyor.
Whoa, kids, look how cool!
Ya bu filmin özelinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu Art karakterini öyle bir yaratmışlar ki bu Art karakteri sadece vahşet içersin, bir konu olmasın, bir götüm böyle boktan bir kılıç uydurmuşlar. O kılıç da işte Sienna böyle bir kostümlü bir karakter. O kılıcı saplayınca Art ölüyor. Ya bırak Allah aşkına. Akşam akşam beni gece gece deli ettiler ya. Neymiş efendim? Kılıçla ölüyormuş bir tek. Gene ölmüyor ki. Kafasını ayırdı. Üçüncü filmde gene gelecek yani. Neyse abi Sienna bir, bir şeyler oluyor. Bir partiye gidiyor. Partiye gittiğinde anneyle oğlan kavga ediyorlar. Bak iki saatlik filmi size nasıl özetliyorum. Anneyle oğlan kavga ediyorlar abi.
Kavga bittikten sonra çocuk evden kaçıyor. O anne aşağı bir iniyor. İşte tıraş köpüğüyle efendim tuvalet kağıtlarıyla kaplanmış araba. İşte çocuğa diyor ki sen nasıl yaparsın? O bitti, kızı arıyor. Senin kardeşin bitti, onun ağzına sıçacağım. O bitti işte benim arabamı nasıl tuvalet kağıdı. O mevzuya bak. Arabayı neden tuvalet kağıdıyla tıraş köpüğüyle kaplamış? La bir siktir git. Gerizekalı. Kaplasan olacak. Tuvalet kağıdıyla. Anne de bir gidik yani. Annenin de kafa yerinde değil. Neyse abi kızla konuşuyor. Kıza da eksi dayamışlar. Kızın kafa şey böyle. Böyle geziyor zaten. Neyse ondan sonra bu işte eve geliyor. Anne ha, eve gelmiyor. Anne camı bir siliyor. Artı içeride bunu çift patlarla kafayı alıyor.
Things are gonna change.
Sonra çocuğu kaçırıyorlar evden. Çocuk geliyor eve. Sonra yandaki hayalet kız, hayali karakteri Art'ın e, ve kızla şey oğlan da görüyorlar bunu. Anlayamadım onu. Çocuğu alıyor. Siena'yı arıyor. Diyor ki şuraya gel. Bu arada bir çiftle beraber, buna eksi içiren çiftle beraber arabayla çift bunları eve bırakırken bu fabrikaya gidiyorlar. Fabrikanın içi zaten bir curcuna. Luna Park yani, oradan o, o şeyler böyle palyaçolar, maketler bilmem, bu kadar boktan bir set yapılamaz. Bu filme de bir garezim yok arkadaşlar ha. Bu kadar gömdüğüme bakmayın ya. Gerçekten kötüydü yani. Neyse. Bunlar arabada abi. Kız gidiyor arıyor kardeşini falan. Bunlar arabada yiyişmeye, sevişmeye başlıyorlar. Çocuk kokain koklatıyor falan. O kokain kokladıktan sonra çocuk bir arabadan iniyor. Bunu çocuğun çükünü kesiyor abi artık. Bıçaklıyor, bıçaklıyor, bıçaklıyor. Kız izliyor. Aa, izliyor böyle bakıyor. Aa, sonra abi anahtarı yani an- çalıştıracaksın, o yan koltuğa geçip çalıştırıp gideceksin. Yok abi artık bunu da alıyor. Bacağı yaralıyor. Kız sürüne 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 kaçıyor abi. Tamam. Ben mantık hataları, herifin pipisini gelip camda sallamasını falan da geçtim. Yaralanmasını da geçtim. Baldırındaki yarığı da geçtim. Kaçtı, ayakkabıları çıkarttı, tuvalet gibi bir yere geliyor. Bu tuvalet gibi yerde abi bu kızı patates ediyor artık. Bak patates. Yalnız burada bir filmde böyle bir şey yakaladım. Kaçmaz benden, yakaladım. Ne oluyor? Art elindeki sopayla abi kızın arkadan bir vuruyor. Tamam mı? Vurduktan sonra sopayı bir çekiyor, sopada kan yok. Nasıl atladınız orayı ben çok merak ediyorum açıkçası. Her boku düşünüyorsunuz. Filmin her yerine kan saçtınız. O sopayı vurduktan sonra çekiyor, kan yok abi. Neyse kız öyle vuruyor vuruyor vuruyor. Sonra Sienna geliyor abi. Bir şeyler oluyor. Kız zaten paket. Akciğerler patlıyor. Göğsünü kalbini çıkartıyor. Kalbini yiyor falan. Sen oraya kadar kusmadıysan zaten kusmadın. Neyse abi. Ondan sonra Sienna ile bir kapışıyorlar ediyorlar. Kardeş de geliyor bu arada. Bu Sienna bunu bir böyle bir şey bir şeyler oluyor abi. Kırbaç gibi bir şeyle geliyor art böyle.
Çocuğu kırbaçlıyor falan. Abi ondan sonra ha, Sienna bir buna bir kütükle vuruyor, saplıyor kütüğü falan. Neyse. Sonra kırbaç sahnesi geliyor. Sienna elindeki bıçaklı kırbacı tutuyor. Elinden alıyor abi artık. Ondan sonra başlıyor bunu dövmeye. Meydan dayağı var. Arta me- Ne oldu abi? O kol kıran Art ne oldu abi? Orada meydan dayağı yiyor Sienna'dan. Sienna'nın öyle ütopik bir gücü mü var? Neyse abi meydan dayağından sonrasında yine bu Art'ı bunlar bir yaralıyorlar. Bunun böyle kafasına gözüne bir şeyler, bir boru sokuyor, bir şey oluyor. Sonra Art gene canlanıyor. Sonra Sienna'yı abi kaldırıyor. Boz, nedense ne hikmetse bu ikisine böyle kibar, öldürme yok. Kardeşi de böyle eziyet çektiriyor. Sienna'yı da eziyet çektiriyor, öldürmüyor. Sonra onu aşağı bir yere atıyor. Sonra aşağı gidiyor. Ortalama otuz beş santim olan bir kılıcı Sienna'nın alıp karnına sokuyor abi. Sonrasında Sienna ölmüyor. Aşağı düşüyor. Aşağıda yine bir Luna Park, bir e, e, clown kafe. O filmin başındaki clown kafe, taramalı tüfekli Thompson'ın herkesi öldürdüğü sahne var ya. O kafeyi görüyoruz. Bu da bir akvaryumun içinde böyle. Boğuluyor orada. Sonra bir şeyler oluyor abi. Kızın içinden bir ışık. Sienna yükseliyor böyle. Akvaryumun içinde yükseliyor. Geliyor abi artı. Böyle çatara çutara böyle o saat çenesiyle. Çene böyle sabit kanca. Böyle bakışlar da böyle ters yani. Böyle bakıyor. Çenesiyle abi onu yaralıyor, patalala, kütelele yapıyor. Tam boğazını kesecek. Art böyle bakıyor. Şöyle bakışı var ya onun. Ters. Sonra boğazını açıyor. Kafayı kopartıyor abi. Ondan sonra birbirlerine sarılıyorlar. Annesini görüyor, özür diliyor. Söyledi mi sana bilmem ne falan. Saçmalıkların daniskası yani. Arkadaşlar benim bu filme puanım on üzerinden üç, üç, üçü bile hak etmiyor bence. Yani ben gerçekten iki saat on sekiz dakikalık bir zaman kaybı yaşadım ya. Hadi son bir saati böyle biraz geçe geçe izledim ama yani bu filmi birini izlediniz, ikisini mecburiyetten izlediniz. Üçünü zaten sinemaya geldi, bir de şey diye yapıyorlar ya, en çok izlenen film. Ya millet yokluktan gidip izliyor herhalde abi. Korku filmi yapılmıyor çünkü adam akıllı gidip bunu izliyorlar. Neyini izliyorlarsa. Böyle komikonlar oluyor. İnsanlar bunu götürüyorlar makyaj yapıp oraya. Orada peşinde dolaşıyorlar imza almak için. Ya sanki çok bana matah da yani sırf böyle maketler, bol kan, maket, parçalanmış insan kafası, model kafalar. Yani Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok parası olan birisi, yani Türkiye için konuşmuyorum, yani çok para da değil ya. Amerika bazında böyle gerçekten iki yüz bin dolar paranız olsa bu filmin alasını çekersiniz. Yani bu filmde çok aman aman bir şey yok. Art'ın birçok sahnede üzerindeki kan pembe. Bak şu arkamdaki fotoğrafta bayağı bir color var ama ya bazı sahnelerde kötü kan kullanmışlar mesela. Yani o, o bile belli. Ama bu filmi size izlemeyenlere, birini izlediyseniz bırakın abi, ikiyi izlemeyin. Üçü de izlemeseniz bir şey kaybetmiyorsunuz. Bana yazıyorsunuz abi üçü nereden izleriz, nereden izleriz? Arkadaşlar ben üçü bir arkadaşımın Amerika'da bana stream açmasıyla izledim ben. Yani o bir şekilde bir sinema gibi bir yerde çalışıyor ve oradan bir streamle izledim ben. Ve ben filmleri kaçak olarak izlenmesine bir film yorumlayan kanal olarak karşıyım. Çünkü bu bir korsan. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bana soruyorsunuz ya nereden izlerim? Nereden izlerim? Yani abi ben buna bir şey söyleyemem size. Yani şuradan indir, buradan izle, oradan izle. Yani söylerim ama söylemem doğru olmaz. O sebeple bana sormayın nereden izlerim diye. Soruyorsunuz gerçi, sormayın desem de soruyorsunuz. Ben size bilmediğimi söylüyorum ama özetle bu filmi ben beğenmedim. Ee, bunların dışında tavsiyede izlemeyenlere izlemeyin. İzlemeseniz de olur yani. Çok böyle bir şey kaybetmezsiniz. Çok böyle bir şey kaybetmezsiniz ne ya? Bir şey kaybetmezsiniz abi direkt. Bunların dışında ben biliyorsunuz bir süredir böyle kısa filmler çekiyorum. Kısa kısa. İşte koridor yaptık. Ev, Ev iki. Şimdi bu filmlerin, bu filmlere gelen yorumlar o kadar hoşuma gidiyor ki benim. Çok eleştirileri ben hep not alıyorum ve sonraki filmlerde de geliştiriyorum. Ancak şimdi benim bu, bu işi bilmediğimi bilin öncelikle. Ben hep bunu söylüyorum zaten. Ben bunu geliştirmek için şimdi bir yola çıktım. Bir şeyler öğrenmek istiyorum. Ve çok kısıtlı bir ekipmanla çok ufak bir evde bunları çekmeye çalışıyoruz biz. Öyle düşünün arkadaşlar. Yani ya diyeceksiniz testerenin de bütçesi şu kadardı ama testereyi çektiler. Aga testereyi on bin dolarla çektiler. on bin dolar dediğim para şu anda Türk parasında yaparsa üç yüz elli bin lira falan yapıyor. üç yüz elli bin lirayı bana ver, ben de çekerim testere gibi film burada. Yani o, o kadar çekemem de. Ama üç yüz elli bin lira şu anda bir param olsa cebimde bu işe yatırabileceğim. Bu işe harcayacak şu anda bir durumda değilim onu. O sebeple üç yüz elli bin lira gibi bir bütçeyi bana versen bir çok güzel bir kamera alırım. Çok güzel bir mikrofon alırım. Güzel ışıklar alırım. E bir tane de ev kiralarım abi. Güzel böyle eskitilmiş böyle bir e, üç katlı dört katlı bir ev. İçinden geçerim abi onun. Anlatabiliyor muyum? Yani bu bütçenin içine sığınılacak bir mevzu değil tabii ki. Çok ufak şeylerle insanlar evde neler çekiyorlar ama ben bak bunu iPhone'la çekiyorum yani.
Bizim bir kameramız bile yok. Yani biz bu çektiğimiz videoları dört K çekiyoruz. sekiz K çekemiyoruz ya da daha üst resolution'larda. O sebeple imkan kısıtlı olunca benim yaptığım color da kötü oluyor. Yani görece olarak çok, yani şimdi olabilirin en iyisi bence de. Ya color da bu kadar oluyor. Sahneler de böyle oluyor. E, sahne çekim derinlikler de telefon olduğu için öyle oluyor. Anlatabiliyor muyum? Ama bu gelişecek günden güne. Ben o kamerayı bu katıl abonelerinden, bu kanaldan alamazsam kendim alacağım aga. Yani kendim alacağım, ben çekeceğim. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden diyorum katıla eğer uygunsanız on beş liracık ya. on beş liraya abone olsanız arkadaşlar, ya bin kişi abone olsa on beş bin lira para gelir. Gelmez. Bunun yarısını da YouTube alıyor ama en azından üç beş ay sonra bir kamera aldırır bana. Anlatabiliyor muyum? Ben de onun gururuyla bu kameradan, bu kanaldan aldığım parayla, aldığım kamerayla böyle göğsümü gere gere mutlu mutlu çekerim abi filmleri. O sebeple önümüzdeki hafta, bak bu hafta değil, önümüzdeki hafta itibariyle bir yerli bir yabancı cepte. Onu bütün ücretsiz üyeler izleyecek. Yani katıl abonesi olmayan herkes. Ama bir tane de katıl abonelerine özel video çekeceğim artık her hafta. Ve o katıl abonelerine çektiğim videoda sansür olmayacak. Efendime söyleyeyim, e, bu ara konuşmalarda hataları kesmeyeceğim. Ses geldi kenardan kesmeyeceğim. Yani tamamen daha doğal olacak e, ve daha güzel, eğlenceli olacaktır. Yani ama bu şu demek değil, katıl abonesi olmayan kitleye çekeceğim videoları üstünkörü yapacağım demek değil. Yine kaliteli yapmaya, elimden geldiğince güzel yapmaya çalışacağım. Hiçbir şey değişmeyecek. Ama katıl aboneleri artık kamera arkalarını film, kamera arkalarını görecekler. E, dediğim gibi bu videoları da daha doğal izleyecekler. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanala her zaman az önce de söylediğim gibi yorum yapmak, beğenmek, bunlar ücretsiz ve bunlar destek. Bir nokta dahi koysanız yoruma o bile bir etkileşim ve YouTube'un bu videoları yukarı çekmesine bir sebep oluyor. O sebeple beğenmenizi ve abone olmanızı rica ederim. Bunların dışında bu hafta bir yerli film daha yapacağız ve bir tane de belki canlı yayın açarız. Bugün Kick'te çok güzel bir film izleme yaptık. Gelmeyenler bence güzel şeyler kaçırdılar. İyi de sohbet ettik. Her hafta Kick'te de bir tane film izleyeceğiz arkadaşlar. Onların dışında bu hafta bu videodan bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.